Samuray. Evet.
Yavrum baçı ya.
Güçlerimizi
Fuat, bu ne?
Ha, onu yakıyor. Bak.
birlikte
Elle tutuyor mu? Ha, tutuyor elle. Abi bence pek elle tutulacak bir şey yok.
Bak, bomba her yakıyor.
Aa, kenarı göremedim. Raket atıyor. Kız kaçırandı lan o.
Vay bu. Vallahi çiz çiz ki. Vallahi çiz zaki.
Abi ne öyle gitti kız tabii.
La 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 la.
Baba.
Şu içeriye yakalım sonra bak.
Aa, yedirir,
Aa, bak şu güzeldi lan. Okay. Hadi diyor mesaj. Efendim, nice to meet you. Atayım bir tane.
Tatlılık olsun. Yakınlaşalım mı? Ya uzaylılara karşı bir sinerji yaratalım diyorsun.
La la la.
Bak bu ne ki herif?
Sen ne lan korkmuş o.
Oy.
<laughs> Araba Amerika belki.
Bir lafı vardır, bildin mi? Nedir o?
Güzel dönüyor da patlasa bir de.
Neyse. Biraz da akşama saklarız. Yani bu
Patlasa.